Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu kanalın hak etmediği bir yerde olduğunu düşünen binlerce dostumuz var. Eğer videolarımızı yeni izleyenler de kanalımızın güzel yorumlar yaptığını düşünüyorlarsa hep beraber daha kaliteli ve daha fazla video için bir el atalım ve kanalımızı hak ettiği yere çıkartalım sevgili dostlar. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ediyoruz ve hemen videomuza başlayalım. Türk Ordusu ile ilgili bir haberle videomuza başlıyoruz. Bugün erken saatlerde ajanslara düşen bir haberde Milli Savunma Bakanlığı yaptığı açıklamada Kosova'da meydana gelen olaylar sebebiyle NATO Müşterek Kuvvet Komutanlığı'nın talebi üzerine beş Haziran'a kadar bir Türk komando taburunun Kosova'daki Sultan Murat Kışlası'na intikali için hazırlıklara başlandığı duyuruldu. Açıklamaya göre Kosova'ya Lüleburgaz'daki altmış beşinci Mekanizade Piyade Tugay Komutanlığımız intikal edecek sevgili dostlar. Mehmetçiklerimize bu yeni görevlerinde başarılar diliyoruz. Ancak benim bu haberi vermemdeki amaç size sadece bir haber sunmak değil sevgili dostlar. Balkanlar Türk Devleti için gerçekten çok önemlidir. Ata yadigarı topraklarımız bizim buralar. Ve biz Kosova'yı bin dokuz yüz on ikideki Balkan Savaşı'nda kaybetmiş bir devletiz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yine NATO göreviyle Kosova'ya seksen yedi yıl sonra Türk askeri ayak bastığında Kosova halkı Türk askerlerini zafer coşkusuyla karşılamış ve yaklaşık altı yüz otuz yıl önce Sırp kralı Lazar'ı perişan eden Sultan Murad'ın askerleri o gün nasıl coşkuyla karşılanmışsa bin dokuz yüz doksan dokuz yılında da Türk askerleri yine aynı şekilde karşılanmıştı Kosova'da. Türk askeri Balkanlarda ve dahi tüm ata yadigarı topraklarımızda beklenendir sevgili dostlar ve Kosova'daki o kışlaya neden Sultan Murat Kışlası denildiğini birçok Türk gencimiz maalesef bilmiyor. Bu vesileyle bu bilgiyi de vermiş olalım. Bir savunma sanayi haberiyle devam edelim şimdi. Son Teknofest organizasyonunda Anka üçün altına yerleştirilen Şimşek'in yeni versiyonunu görenleriniz oldu mu bilmiyorum. Bu model Türkiye'nin yerli ve milli olarak geliştirdiği hava savunma sistemlerinden tutun yeni füze denemelerimize kadar füze testlerinde füzelerimiz için bir av olarak kullandığımız modelden çok farklıydı artık biliyorsunuz. Ve adı artık Süper Şimşek oldu. Yaklaşık neredeyse bir Mach hıza ulaşabiliyor ve şu anda on bir farklı alanda kullanılacak. Derin Mevzu ailesi olarak ilgimizi çeken en büyük yanı ise içerisine otuz beş kilograma kadar mühimmat yüklenerek bir kamikaze elektronik taarruz uçağına dönüştürülmüş olmasıdır sevgili dostlar. Bunun anlamı şu. İkinci Karabağ Savaşı'nı hatırlayalım hemen. Azerbaycan, Ermenistan'ın hava savunma sistemlerini vurmak için İsrail yapımı intihar kamikaze dronu olan Haropları kullanmıştı. Yine Rusya aynı şekilde İran yapımı intihar dronlarıyla Ukrayna'ya ciddi zararlar vermişti biliyorsunuz.
Şimdi Türkiye'nin elinde İran'ınkinden çok daha etkili böyle bir kamikaze elektronik taarruz uçağı olması büyük bir başarıdır. Çünkü ihtiyaç duyduğumuzda çevremizde bize hava savunma sistemleriyle, donanmalarıyla ve askeri üsleriyle diş bileyen ve askersiz yok edilmesi gereken çok hedef olacak. Bakın ülke ismi vermedim ama siz anladınız onların kim olduğunu. Buraya bir parantez açalım hemen. Şöyle düşünün bir de insansız hava araçlarımız SİHA'ların yanında bu kamikaze uçağımızın T C G Anadolu'dan fırlatıldığını ve deniz aşırı görevlerde kullanıldığını düşünün. Bu mutlak bir askeri güç çarpanı olacaktır. Şimdi içimizde bunu vururlar ve düşürebilirler diyenleriniz olacaktır. Ancak iki yüz kilogram ağırlığında olan ve bu kadar küçük bir uçağı bu hızla yakalamak hem zor olacaktır hem de kimse milyon dolarlık hava savunma sistemini onun için ateşlemeyecektir. SİHA'larda bunu çok kez yaşadık sevgili dostlar. Yeni Türkiye yüzyılına, ordumuza hayırlı olsun diyoruz. A B D'den, Beyaz Saray'dan kritik bir açıklama yapıldı bugün ve Beyaz Saray Sözcüsü John Kirby yaptığı açıklamada Ukrayna'nın taarruz gerçekleştirmesi için tüm ihtiyaçlarını karşıladığımızdan çok memnunuz. Taarruzun ne zaman olacağına onlar karar verecek ama biz elimizden geleni yaptığımıza eminiz açıklaması yaptı ve açıklamanın sonuna biz derken sadece A B D'yi kastetmiyorum diyerek Avrupa'nın da bu desteği sağladığını bildirdi John Kirby. Bunlar birkaç ay öncesine kadar sevgili dostlar Ukrayna'ya Rusya'nın içlerine sakın saldırı yapmayın diyen adamlar bakın. Şimdi işin rengi nasıl değişti görüyorsunuz değil mi? Kırım'a ve Donbas bölgesine taarruz için hazırlanıyorlar şu anda. Ancak Rusya sert bir dille bu girişim konusunda uyarı yapmıştı. Ben hala söylüyorum bakın bunlar Rusya'yı gerçekten hafife alıyorlar. İş büyüdüğünde Çin'in ve İran'ın Rusya'nın yanında yer alacağını göremiyorlar. Ancak Rusya söyleyeceğini söyledi ve benim kaybedeceğim bir dünyada kazanan hiç kimse olamaz dedi. Bu dünya için çok tehlikeli bir açıklama sevgili dostlar. İşin sonu nereye varacak bunu da hep beraber göreceğiz. Mısır'la ilgili atlanmaması gereken iki hassas nokta var bugün. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum şimdi. Bugün ajanslara Mısır ve İsrail arasında çıkan çatışmada iki İsrail askerinin öldürüldüğü açıklandı. Akabinde ise bugün Mısır Dışişleri Bakanı Semih Şükri, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yemin töreni için Türkiye'ye geldi. Bunlar mühim gelişmeler sevgili dostlar. Çünkü Türkiye yüzyılı çoktan başladı artık. Bizde bir laf var bilirsiniz. Bükemediğin bileği öpeceksin diye. İşte aynen buna istinaden gelişmeler olmaya devam edecek aynı bu şekilde. Çünkü Akdeniz'den çıkan gazı saklayacak yerleri yok. Tamamını ve ne içeride yakıp ne de L N G'ye dönüştürüp tankerlerle satacak kapasiteleri var. A B D'nin gazına gelip askeri gemilerle Akdeniz'e gelip Türk donanmasını görünce tüm araştırma gemilerini bölgeye güvenli değil diye geri çeken İtalyan Eni şirketinin C E O'sunun son yaptığı açıklamayı tekrar hatırlatmama gerek yok sanırım. Ancak duymayanlar için tekrar edelim.
İtalyanlar yaptıkları açıklamada A B D'nin bile yeni Akdeniz boru hattından desteğini çektiği bir ortamda Türkiye olmadan Doğu Akdeniz gazının Avrupa'ya asla ulaştırılamayacağını açıklamışlardı. Şimdi Mısırlı Şükri gelmesinde ne yapsın değil mi sevgili dostlar? Biz devam edelim konularımıza. Cumhurbaşkanlığı yemin törenine Afrika kıtasından rekor bir katılım oldu. Bunun sebebini burada detaylıca anlatmaya gerek yok sanırım değil mi dostlar? Zaten yaklaşık üç yıldır burada Türkiye'nin Afrika etkisini ve Fransız Macron'un askerlerinin, hatta büyükelçisinin bile Afrika'dan kovulduğunu anlatıyoruz burada sürekli. Bu konu üzerine tekrar tekrar konuşmaya gerek yok. Bu işte Türkiye yüzyılının ayak seslerinden sadece birisidir sevgili dostlar. Libya ile ilgili de bir gelişme var. Hemen onu da size aktarayım. Libya Başbakanı Dibeybe ülkenin askeri ve emniyet birimlerine bir briefing düzenledi ve bu briefingde ülkelerinde organize suçlarla mücadeleyi artık Türkiye'nin Bayraktar T B iki SİHA'larıyla yaptıklarını, ayrıca artık ülkede Bayraktar Akıncı SİHA'nın da konuşlandırıldığını açıkladı Dibeybe. Bu arada Dibeybe bu açıklamayı yaparken arka planda ülke limanlarından kaçakçılık yapan gemilerin teker teker nasıl havaya uçurulduğunu gösteren bir videoda dönüyordu. Türkiye'ye güvenen yarı yolda kalmaz sevgili dostlar. Bakın biz Ata Yadigarı Libya'nın otobanlarından tutun tüm binalarına ve altyapısına kadar hepsini Kaddafi zamanında yapmıştık. Ancak işin güvenlik kısmında Kaddafi Araplara güvendi ve kaybetti. Şimdi artık bu ülkeyle ilgili yanlış yapmayacağız. Petrolünü kazan kazan politikasıyla değerlendireceğiz. Alt ve üst yapısını tekrar yapacağız ama şimdi bir farkla. Ülkenin güvenliğini Türk devleti sağlayacak. Ülkemizin âli menfaatleri her şeyin üzerindedir. Artık işimizi şansa bırakmayacağız. Bu da böyle biline. Daha önce bir video yayınlamıştım. Hatırlayanlarınız olacaktır. Bu videoda dünyanın bir ekonomik kriz yaşadığını ve bu krizden dolayı A B D'nin de etkilendiğini açıklamıştım. Hatta A B D temerrüde düşme, yani borçlarını ödeyememe noktasına bile gelmişti. Neyse ki Cumhuriyetçiler ve Demokratlar A B D'nin daha fazla borçlanabilmesi için borçlanma seviyesini arttırarak kararı şimdilik tatlıya bağladılar. Biz o videoda A B D'nin ve Avrupa'nın bu zor günlerden çıkmasını tek bir şey sağlayabilir diyerek bir reçete vermiştik. Neydi bu? Rusya-Ukrayna meselesinden çok daha büyük bir savaş. İşte böyle bir şey A B D'nin daha fazla silah satmasına, borcunun olduğu ve işgale uygun ülkeleri işgal edebilmesine, kendi girmeyeceği ama bazılarını birbirine düşürebileceği ataklara kalkışarak bunu başarabilir demiştik. Bunları neden söyledik? Şimdi gelelim buraya. Yapay zekanın artık ordularda kullanıldığını biliyoruz değil mi? Askeri teknolojilerin birçok alanına girmeye başladığı yapay zeka. Bizim Kargu insansız hava aracımızda da kullanılıyor ve Hafter'in askerlerine bildiğiniz gibi bir taarruz gerçekleştirmişti Kargu.
Şimdi A B D geçtiğimiz günlerde bir askeri simülasyon gerçekleştirdi sevgili dostlar. Bu simülasyonda yapay zeka görevini tamamlamasına engel olduğu için simülasyonda kendi komutanını öldürdüğü ortaya çıktı. Şimdi bu bir iddia ve haber kısa sürede yayıldı. Tahmin edeceğiniz gibi de askeri sır olması gereken bu haber yine A B D'nin sahip olduğu kaynaklar üzerinden dünyaya servis ediliyor şu anda. Birincisi, A B D bunu yaparak ya yapay zeka yanlışlıkla yaptı diyerek bir yerleri havaya uçurup karıştıracak ya da Türkiye'nin yapay zeka askeri teknolojilerinin de önüne geçmek için bak bunlar tehlikeli algısı yaymaya çalışıyor. Ve bu A B D yapay zekaya askeri harcamalarında yirmi milyar dolar para ayıran bir ülke sevgili dostlar. Biz hiçbir zaman bir nükleer füzenin yapay zeka tarafından fırlatılmasını desteklemiyoruz. Ancak sende olanın başkasında olmaması için bak buna buna neden oluyor deyip dünyayı kandırmak artık geride kaldı sevgili dostlar. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bugün dünyada kendisine süper güç diyen devletlerin elinde ne kadar teknolojik yeni nesil silah varsa hepsine çok kısa sürede sahip olacak ve hatta bazılarına bu süper güçlerden bile sahip olmuş bir devlettir. Çünkü bu yüzyılın adı Türkiye yüzyılıdır ve selam. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımızın yorum ve analizlerini beğeniyorsanız kanalımıza destek olmak için abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.